Ağlayın parmakları nur sularından kınalı kızlarım. Ağlasın Meraga göklerinden Meraga'ya bakıp yıldızlarım. Yollara Kürşatlar uzanmış ölü. Ağlasın ak ülke, ağlasın süt gölü. Yiğitlerim uyur gurbet ellerde. Kimi Semerkant'ta bekler beni, kimi Caber'de. Caber yok, Tiyanşan yok, Aral yok. Ben nasıl varım? Ağla ey Tanrı dağlarından indirilmiş Tanrım. Şu yakın suların kolu neden bükülmez? Fırat niçin, Dicle niçin, Aras niçin benden doğar bana dökülmez? Ben ki ateşle konuşurdum, selle konuşurdum, İdil'le, Tuna'yla, Nil'le konuşurdum. Sangarius'u Sakarya yapan, İkonyon'u Konya yapan dille konuşurdum.